Vesvese teyakkuza sebeptir. Yani vesvese ettiğin zaman iyisini yapmaya çalışırsın. Mesela acaba benim bu abdestim oldu mu olmadı mı? Vesvesesi varsa iyisini yaparsın onun. Ta ki vesvese kalmasın sende. Vesvese aslı itibariyle insanların uyanık kalmasına, insanların yanlıştan kurtulmasına sebep olur. Eğer vesvese olmazsa yanlışı doğruyu birbirine katarsın. Ama acaba oldu mu? Acaba doğru mu? Bu senin kendini hesaba çekmene veyahut da mesela bir yazılı imtihana giriyorsun. Mekteplerde yazılı imtihana giriyorsun. Hemen yazdın, ver ve çık. Yanlış, çok büyük yanlış. Vesvese et. Acaba benim yazdıklarımda bir yanlış olmuyor. Tekrar yeni baştan bir gözden geçir. Göreceksin ki en aşağı iki tane bulacaksın. İki tane, üç tane <laughs> yanlış bulacaksın. Vesvese teyakkuza sebeptir. Yani doğruyu bulmaya sebeptir. Eğer vesvese etmezse ne kadar baba yiğit dersini bilen olursa olsun hemen yazar yazmaz veren adamın kağıdında yanlış olur. Eksik olur, kusur olur. En iyisini yapmak, acele etmemek. Yazdın, bitirdin, kalemi koy, biraz da böyle gözün yum. Ondan sonra tekrar al, tek tek kontrol et, sonra ver. Bu vesvese senin imtihanı kazanmana sebep olur.
Efendim vesvesenin ifrat ve tefriti olur mu?
Oluyor. İfrata gitmemek şartıyla. Vesvesede ifrata gidince bu sefer hastalık olur. Bu sefer o da hastalık olur. Vesvese. Acaba şeye e, Ankara'da bir proftan bahsettiler bizim epeyce kaç sene evvel. <laughs> Kaç sene evvel. Adam ves, e, mikrop vesvesesine yakalanmış, kimyager. Vesvese. Şimdi biliyor her taraf canlı. Şurada hep canlı mahluk. Boş yer yok. Şimdi arabanın şeyin kapının kulpunu tutuyor, koşuyor, ondan sonra elini dezenfekte yapıyor. Ya kaşığı tutuyor, dezenfekte yapıyor. Ya bilmem ceketi tutuyor, dezenfekte. Biliyor çünkü orada çok mahluk var. Her taraf mikrop dediğimiz aslında Allah'ın mahluku. Ama şimdi o bilmiyor ki neticede hastalıkları iyi eden nedir? Mikrop değil mi? Öyle değil mi? Yani sana zararlı mikrop girmiştir vücuduna. Faydalı mikrobu gönderiyorlar, onunla kavga ediyor, onu alt ediyor, sen de iyi oluyorsun. Acaba o kapının kulpundaki mikrop sana şifa olmasın?
Ya ne biliyorsun ki sana hep zararlıdır, hemen dezenfekte ediyorsun. Bizim şeyde ben e, hiç gözümün önünden gitmez o, o manzara. İşe gidiyorum sanayi çarşısına Elazığ'da arabayla. O yan tarafta hafriyat yapılmış. Böyle göletler meydana gelmiş. Ee, sonbaharın son zamanları. O göletler hep buz tutmuş. Üzeri kaymak, suların kaymak. Şimdi orada da bu e, şeyler, e, e, Çingene dediğimiz kabile çadır kurmuşlar. O çocuklar, gözümden gördüğüm şey. O çocuklar hemen çırılçıplak çadırdan çıkıyor. O buzun üzerine atlıyor, buz kırılıyor, yüzüyor orada. Ulan bizim çocuklar böyle bir şeyin rüyasını görse üç ay hastahaneden çıkaramazsın. Ne öksürük, ne o, ne o, çubuk gibi. Atlıyor o buz, kaymak tutmuş buz çıt patlıyor. Ondan sonra o suda yüzüyor, ondan sonra gidiyor çadırına. Gittiği yerde çadır yani. <laughs> Aslında vücut mukavemet kazanıyor. Vücut mukavemet kazanıyor. Şimdi bizim çocuklar hijyen bir sahada büyüyorlar. Hijyen, hijyen. Sabah akşam o ilaçlı sularla tem, yıka, şey, çocuk oluyor ılız, vılız, cılız. En ufak şey <laughs> pım, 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 ağzı sümüğü birbirine karışıyor. E niye? E, pişme, vücut pişmiyor ha, vücut pişmiyor. Vücut pişmiyor. Bunun en güzel delili şu. Mesela çocuk dünyaya geldi. O e, tecrübeli hanımlar ne yaparlar onu? Tuza batırırlar. Tuz, tuz. O ne kadar bağırırsa bağırsın, onun vücudunu iyice bir tuzla yakarlar. O tuzla yanmayan vücut sonradan hep yara oluyor. Pişiriyor önce onu. Yani nereden buraya geldik? <laughs> Şeyi e, işte tefekkürden geldik, vesveseden geldik. Vesvese aslı iyidir, ifrata varmamak şartıyla. E, ifrata varanları da gördük. Bir abdesti yarım günde alamıyor adam. Acaba diyor, buramda şey kaldı mı? Buramda bilmem. Bir, bir gün e, inzivaya ilk girdiğim zaman da birisi geldi. Bizim eski Hulusi Bey'in medresesine gelen birisi, yaşlı bir zat. Çıktı yukarı. Günde bir iki defa ders yapıyor. Evde yapıyoruz o zaman. Dergahımız yok.
Dedi ya Hacı Efendi ben acaba başımı meshettim mi etmedim mi dedi. Hatırlamıyorum. Aşağıda abdest almış çıkmış. Dedim kolay. Git musluktan elini ıslat, başını meshet gel. <laughs> Olur mu dedi. Olur dedim. Hanefi'ye göre olur. Hanefi'de muvalat şart değil. Muvalat şart değil. Tertip de şart değil, muvalat da şart değil. Yani rahmetlik benim nenem gibi Behlülmüş nenem, benim nenem Behlülmüş. Babamın anası. Abdestte önce ayaklarını yıkıyormuş. <laughs> Sonra yukarı doğru ellerini falan öyle yıkıyormuş. Diyorlar Güllü Hanım sen ne yapıyorsun? Önce elini kolunu yıkayacaksın. Oğul oğul sizin aklınız ermiyor demiş. En çok ayağım kirleniyor. Önce onu yıkamam lazım. Vazgeçirememişler. Hep abdestte önce ayağını yıkarmış, sonra diğer abdesti alır. E, Hanefi'de oluyor. Tertip şart değil bizde. Muvalat da şart değil. Yani birbirinin devamı oradan başlayıp bitirmek diye bir şey yok bizde Hanefi'de. Ondan sonra birbirinin ardına yapmak da şartı. Dedim elini ıslat, başını meshet gel. Şimdi vesvese etsen ya olur mu, olmaz mı? Hadi git yeniden abdest al. Epeyce külfet. İşte bizim Elazığ'da bir duydum. Salı Baba diye bir mahalle var. Orada takva birisi, takva birisi ve ifrat, vesvesede ifrata varmış. Takva birisi gusül abdesti aldığı suya damla düşmemek için o kovayı tavana asmış. Maşrabayla tavandan su alıp kullanıyor. <laughs> Halbuki birinci sudan sakınırsan, yani ilk gusül alırken ilk sudan sakınırsan, tahrimen mekruh olan su o sudur. Ondan sonraki sunun bir zararı yok ki. Ondan sonraki su temiz sudur. Ondan sonra bir suda bir zararı yok. İlk suya dikkat etmek lazım. Hulasa dediğiniz gibi ifrata varmamak şartıyla vesvese iyidir yani iyidir. İnsan doğru dürüst iş yapmasına sebep olur.